Bulgaristan Başbakan Yardımcısı ve Turizm Bakanı Mariana Nikolova ülkeye gelecek Türk turistler için koronavirüs tedbirlerinin gevşetilmesini talep etti. Başbakan Yardımcısı ve Turizm Bakanı Mariana Nikolova, Covid-19 salgını nedeniyle çok ağır durumda olan turizm sektörünü canlandırmak amacıyla Türkiye'den gelecek turistler için tedbirlerin hafifletilmesini istediğini söyledi. Sağlık Bakanı Profesör Kostadin Angelov ile Türkiye'den Bulgaristan'a yönelik turistik seyahatlere izin verilmesini görüştüğünü açıklayan Nikolova, hali hazırda ülke turizminin çok ağır bir durumda olduğunu belirtti. Ülkenin ikinci büyük şehri Filibe'yi ziyaret eden Bakan Nikolova, burada yaptığı açıklamada yılbaşından bu yana Filibe bölgesini ziyaret eden yabancılar arasında Türk vatandaşlarının ilk sırada olduğunu kaydetti. Bulgaristan İstatistik Enstitüsü verilerine göre 2019 yılında Bulgaristan'a 1 milyon 628 bin 231 bin Türk vatandaşı giriş yaparken 419 bin 229'unun tatil amacıyla ülkeye geldiği ifade edildi.
Macera seni çağırıyor. Bulgaristan. Saklı yanlarını keşfet ve paylaş.